Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane numara öğreteceğim. Şimdi ilk numaramıza geçelim. Şimdi öncelikle şey yapalım. Desteği güzelce bir karıştıralım. Bunu karıştırmayı bilmeyenler ise diğer videolardan bulabilir. Şimdi bu şekilde desteği karıştırdık. Öncelikle ilk numaramızı yapalım. Şimdi numara şu şekilde olacak. Mesela bir yerde dur diyeceğiz ama e, yanımda biri olmadığı için ben mesela şey yapacağım. Bir tane kart seçeceğim mesela. Ne olsun? Maça altı mesela. Sonra şey yapıyorum. Şimdi şu şekilde size gösteriyorum. Maça altı. Bunu alıyorum. Kapatıyorum. Bir daha yapıyorum mesela. Şu an kartımız ne? Bu sefer de maça beş geldi. Şunu alıyorum. Bu şekilde bir daha kapatıyorum. En sonunda şunu yapıyorum. Desteği şu şekilde tutuyorum ve ortadan iki tane kart çekiyorum. Kartlarımız neydi? Biri maça beşti, biri maça altı. Ve kartlar doğru bir şekilde çıktı. Şimdi bu numaranın size nasıl yapıldığını öğretelim. İlk önce bu numaranın nasıl yapıldığını öğrenelim. Şimdi öncelikle elimizde bir tane standart bir bicycle destesi var. Yine desteği karıştıralım bu şekilde. Yani karşı taraftaki inandırmak için. Şimdi, şimdi şöyle şekilde bir numara yapacağız. Önce mesela bir yerde dur demesini isteyeceğiz. Mesela dur, dur dedi. Kartımız neymiş? Sinek on. Kartı şu şekilde alta koyacağız. Alta koyup desteği bir daha kapatacağız. Bir daha diyeceğiz. Yani bir daha dur diyeceğiz. Şu şekilde durduğunu farz ediyorum ben. Şu şekilde kupa altı. Kupa altı ile aynı şekilde. Yani şu şekilde koyuyorum. Desteğin altına. En son şöyle yapıyorum. Diyorum ki ortadan iki tane kart çekeceğim. Şöyle yaptığımda ortadan çıktığını düşünecek. Ve neydi biri? Biri sinek on, biri de kupa altı. Bu numaramız bu kadar da. Ama dikkat etmeniz gereken şey, işlem sağınızda ve solunuzda olmaması lazım. Yapacağınız kişi direkt karşı tarafınız olması lazım. Çünkü numara şu şekilde yaptığımızda, yani iki tane kartı koyarken şöyle yaptığımız için adam anlayacak. Diyecek ki işte ortaya koymuyor. Şu şekilde alta koyuyor düşünecek ve alta gidiyor. Bu numaramız bu kadar da. İkinci numaramıza geçelim. İkinci numaramız ise yine elimizde bir tane standart bir deste var. Öncelikle bir destemizi karıştıralım. Şu şekilde.
Hop, deste düştü. Tamam, destemizi karıştırdık güzelce bir. Şimdi bir yerde dur demesini istiyoruz mesela şu şekilde. Bir yerde durdu. Kart alıyorum. Koyuyorum kartı. Sonra şey yapıyorum. Şimdi kartı gösteriyorum adama. Şu şekilde bir saniye yapam. Bir saniye yapamadım numarayı. Heh. Şimdi bu şekilde kartımız neymiş? Joker'miş. Tamam. Kapatıyorum. Diyorum ki kartını ortaya bir yere koydum diyorum. Sonra bir daha desteği şu şekilde bir karıştırma yapıyorum. Riffle shuffle yapıyorum. Yaptıktan sonra ve direkt kart üstte. Şimdi bu numara nasıl yapıldığına geçelim yine. Şimdi bir arada dur dedikten sonra kartı şu yani şu şekilde tutmam lazım. Mesela bir yerde atıyorum dur desin. Seçtiği kartı göstermeden direkt şöyle koyun üstüne. Direkt kartı koyun. En sonda ise kartı ters çevir. Yani ters çevir, çift kaldırma yapın. Ve şu şekilde de normalde şu şekilde ben çevirdiğimde ise size Joker görünüyor. Ama aslında arkasında bir tane as daha var. Kupa as var mesela. Ben bunu kapattığımda ortaya bir yere koyuyorum diyorum. Aslında kupa ası koyuyorum. Joker üstte kalıyor şu şekilde. Koyduktan sonra işte diyorum bir tane de riffle shuffle yapalım. Riffle shuffle yaparken dikkat etmeniz gereken ise en üst karttaki kartı her zaman üste getir. Mesela şu şekilde yaptığımızda bakın bak kart yine üste geldi mesela. Kartımız şurada. Sonra şunu şöyle yapıyoruz. En sonunda ise kartı şu şekilde diyoruz ki kartım buydu değil mi? O da diyor evet doğru kart mesela. Bu numara, numaramızın sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.